Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You can find me in the club.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mod Minecraft Texture Pack tanıtımı yapacağız.
Minecraft Texture Pack göstereceğiz. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ha, iyi. Hadi.
Şimdi ilk chestlerden başlayalım. Çok güzel bir texture pack. Bunlar yemekler. Bunlar bayağı şey var. Hepsini tanıtamayacak kadar.
Bunlar sapan.
Bunlar yumurta yerine kullanılmış sapan. Bir şey değişmemiş aslında. Neredeyse. Bunlar bloklar çok hoşuma gitti bunlar. Çok güzel abi. Büyüleme falan var. En çok da bu.
Şu büyüleme kitabı ve şu Ender Chest çok güzel.
Bu çok güzel.
Dikkatli bakın şimdi.
Dur bekle.
Kapanacakken beyni gözüküyor.
Hatta bak şimdi şöyle daha rahat gözüküyor.
Bakın. Bak, beyni gözüküyor adam.
Çok güzel olmuş. Bir farklılık yok. Şunlar kaktüs yine. Kaktüs. Şeyi meşale falan çok hoş.
Meşale falan. Chest'leri gördünüz.
Bu müzik şey.
Bunlar odunlar. Odunlar. Çimler, camlar çok güzel. Burada blokları var. Elmas bloktur, altın bloktur falan filan. Sonra bunların merdivenleri falan var.
Bu arada arkadaşlar
Kuvarsdır falandır.
biz hazırda map'ler var. Onları da tanıtacağız. Yarın Taylan'ın isteğiyle bir survival videosu çekeceğiz.
İşte böyle arkadaşlar. Ağacımıza göz atın.
Çok güzel. Orman ağacı bu yalnız.
Gelin ağaç dikin. Bütün ağaçlardan dikin.
Bir şey olmaz.
Ne yaptım ya?
Çok güzel.
Bütün ağaçlardan dikin.
Ağaç abi.
Orta şuradan.
Meşe, ladin, huş.
Meşale hoş. Zaten şey var.
Ya, ormana gerek yok.
Hadi.
Bu arada time set yapalım hemen. İlk meşeyi koyalım.
Şu kemik tozunun şunları çok güzel.
Aynen onlar da güzel. Aa, ben bir şey daha deneyeceğim. Böyle aynısı oluyor mu?
Hoş.
Oha. Ha oluyormuş. Yeah. Ama bir
Double ağaç.
tamam bir şey olmadı. Ladin koyalım hemen.
Şunlar çok güzel. Çok iyi.
Evet. Şuraya da hoş koyalım. Evet, gördüğünüz gibi huşta neredeyse bir değişiklik yok. Ama bu üçün de var. Hele hele bunda. Bakalım şimdi.
Çok güzel.
Mor. Mor. Moru sevmem. Ne?
Tamam. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir de bir şey diyeceğim. Hazır maplerimiz var. Tekrar söylüyorum. Hazır maplerimiz var.
Parkur mapleri falan da yaparız belki.
Bugün ama tek kişilik. Bizim iki Minecraft'ımız var. 32 bit için Minecraft'ımız da var. Launcher lazım. Yani var da update gelmiş. Onu yükleyeceğiz. Sonra ondan şey de oynayacağız.
Multiplayer oyun da oynayacağız.
Multiplayer oyun da oynayacağız.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Biz ve abone olmayı unutmayın.